Victor James Osimhen, Nijerya'nın Lagos şehrinde doğdu. bir seksen altı boyunda, yetmiş sekiz kilo ağırlığında ve forvet pozisyonunda oynayan Osimhen, güçlü fiziği, hızı ve mükemmel bitiriciliğiyle tanınan bir oyuncu. Hava toplarındaki üstünlüğü ve rakip savunmaları zor durumda bırakması onu Avrupa'nın en dikkat çeken golcülerinden biri haline getirdi. Futbol kariyerine Nijerya'nın sokaklarında başlayan Osimhen zorlu bir çocukluk dönemi geçirdi. Ancak yeteneği kısa sürede keşfedildi. iki bin on beş FIFA U on yedi Dünya Kupası'nda gol kralı olarak adını duyuran Osimhen, Wolfsburg'a transfer olarak Avrupa'daki ilk adımını attı. Almanya'da fazla forma şansı bulamayan genç yıldız, Belçika ekibi Charleroi'ye kiralandı ve burada gösterdiği etkileyici performansla yeniden dikkatleri üzerine çekti. Lille'ye transferi büyük kulüplerin radarına girmesini sağladı. Fransa'daki başarılı performansının ardından iki bin yirmide Napoli'ye transfer olan Osimhen, Serie A'daki her maçında etkisini arttırarak hızla yükseldi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Napoli'yi şampiyon yapmaya önemli bir katkı sağladı ve gol kralı oldu. Osimhen'in Napoli'deki etkileyici performansı Avrupa'nın dev kulüpleriyle anılmasına neden oldu. Ancak kimsenin beklemediği bir hamle geldi ve Galatasaray Osimhen için büyük bir transfer gerçekleştirdi. Bu transfer Türkiye'de büyük bir sürpriz etkisi yarattı çünkü Osimhen Avrupa'nın en iyi forvetlerinden biri olarak Premier Lig'i ya da La Liga'ya transfer olması beklenen bir oyuncuydu. Galatasaray bu transfere yalnızca teknik direktörün isteği ve Osimhen'in projeye olan güveni sayesinde ulaşmayı başardı. İstanbul'a iniş yaptığı anda taraftarlar onu coşkuyla karşıladı. Stadyumdaki imza töreni ise unutulmaz bir ana dönüştü. Galatasaray'a transfer olduktan sonra Osimhen kısa sürede takımın vazgeçilmez oyuncularından biri oldu. Süper Lig'de ve Avrupa Kupalarında attığı gollerle takımına büyük katkı sağladı. Özellikle Mauro Icardi ile oluşturduğu harika ikili hücumda rakiplere büyük bir tehdit oluşturdu. Sahadaki hırsı ve mücadeleci ruhuyla da taraftarların sevgilisi haline geldi. Osimhen, Galatasaray formasıyla attığı goller, yaptığı asistler ve kritik maçlardaki etkileyici performansıyla sadece takımın değil, Türk futbolunun da önemli yıldızlarından biri oldu. Onun gelişiyle birlikte Galatasaray'ın Avrupa'daki iddiası daha da güçlendi. Peki sizce Osimhen, Galatasaray tarihine adını altın harflerle yazdıracak bir efsane oyuncu olabilir mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.